E Y T'de yirmi yıllık düğüm bugün çözülecek. Emeklilikte yaşa takılanlar için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine sonrası yapacağı açıklama bekleniyor. E Y T'de yaş sınırı iddiası geçtiğimiz haftaya damga vurmuştu. Düzenlemede sona gelinirken masadaki formüle ilişkin yeni bir gelişme daha yaşandı. E Y T'de üç bin altı yüz günden emekli olmak mümkün olabilir. Böylece milyonlarca kişi için dört beş yıl fazladan beklemeye gerek olmayacağı ifade ediliyor. Emeklilikte yaşa takılan, E Y T, milyonlarca kişi kadınlarda kırk sekiz elli, erkeklerde elli elli iki yaş sınırı iddiası sonrası daha fazla beklemeden emekli olmanın yollarını arıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin geçtiğimiz günlerde kapsamlı bir düzenleme yapılacağının mesajını verirken gözler bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çevrildi. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin bugünkü toplantısında emeklilikte yaşa takılanlar konusunda düğümün çözülmesi bekleniyor. E Y T düzenlemesinde artık sona gelinirken yapılacak değişikliklerle yaştan daha kolay emekli olmak mümkün. Bilindiği üzere Bakan Bilgin, E Y T'de bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ve beş bin prim gün şartını değiştirmiyoruz. E Y T'den kadınlar için yirmi yıl, erkekler için yirmi beş yıl şartını yerine getirdikleri zaman onlar da istifade edecekler, demişti. yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce beş yüz altı sayılı yasa yürürlükteydi. Bu yasaya dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa yasa ile kademeli yaş şartı eklendi. doksan dokuz öncesinde erkeklerde elli sekiz, kadınlarda elli altı, süre olarak ise erkeklerde yirmi beş, kadınlarda yirmi yıl, prim ödemeleri ise beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişiyordu. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ila otuz Nisan iki bin sekiz arasında olanlarda ise erkeklerde altmış, kadınlarda elli sekiz yaş şartı aranırken süre olayı kalktı ve yedi bin prim günü şartı geldi. bir Mayıs iki bin sekiz sonrası işe başlayanlarda ise erkeklerde altmış, altmış beş, kadınlarda elli sekiz, altmış beş yaş ve yedi bin iki yüz prim günü şartı aranmaya başlandı. Ancak işe ilk giriş tarihi sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz olanlar için gözden kaçan bir detay daha ortaya çıktı. Normalde erkek sigortalılar on beş yıl sigortalılık süresi içinde üç bin altı yüz gün prim ödemiş olması şartıyla elli beş yaşını, kadınlar ise on beş yıl sigortalılık süresi içinde üç bin altı yüz gün prim ödemiş olması şartıyla elli yaşını doldurduğu tarihte dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasadan önce yaş haddinden emekli olabiliyordu. Bu kapsamda yeni yasa ile şartların bin dokuz yüz doksan dokuz öncesine dönmesi halinde üç bin altı yüz günden emekli olmak mümkün olacak. Söz konusu tarih öncesinde Bağkur kapsamında çalışan erkeklerde kısmi emeklilik ile beş bin dört yüz gün prim ödeme ve elli beş yaş şartlarıyla emekli olunabiliyordu. Bağkurlu kadınlarda ise aynı şartlar ve elli yaş sınırı vardı. E Y T düzenlemesinde eski yasaya dönülmesi halinde Bağkurluların da dört beş yıl daha erken emekli olması bekleniyor.